Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizin konusu ene, benlik, yani enaniyetin mahiyeti hakkında olacaktır. Ene, benlik, yani enaniyetin mahiyeti hakkında olacaktır. Arkadaş, Maliki hakikiden, yani her şeyin sahibi olan Allah'tan gaflet, nefsin firavunluğuna sebep olur. Evet, tasarrufu altında bulunan bütün kainatın gerçek sahibini unutan, kendisini kendine sahip zannederek hakimiyet tevehhümünde, zannında bulunur. Ve başkaları da bilhassa sebepleri kendisine kıyas ile hakim ve malik defterine, yani sahip defterine kaydeder. Ve bu vesileyle Allah'ın mülkünü, malını kendilerine taksim ederek ahkam-ı ilahiyeye, Allah'ın koyduğu hükümlere karşı koyarak kavga etmeye başlar. Halbuki Cenab-ı Hak tarafından insanlara verilen benlik ve hürriyet, yani özgürlük, onun isim ve sıfatlarını, yani Cenab-ı Allah'ın isim ve sıfatlarını anlamak üzere bir ölçü birimi vazifesi görüyor. Maalesef insan suyu ihtiyarıyla, yani iradesini kötüye kullanmakla hakimiyet ve istiklaliyete alet ederek herşeye hükmettiğine ve hiçbir şeye bağlı ve bağımlı olmadığına hükmederek tam bir firavun olur.
Tekrar edelim. Maalesef insan suyu ihtiyarıyla, yani iradesini kötüye kullanarak hakimiyet ve istiklaliyete alet ederek her şeye hükmettiğine ve hiçbir şeye bağlı ve bağımlı olmadığına hükmederek tam bir firavun olur. Evet, insanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar. Arkadaş, bu ince hakikati tam vuzuh, açıklık ve belirmesiyle şöyle bana göründü ki, bu ince hakikat tam vuzuh, açıklık ve belirmesiyle şöyle bana göründü ki, gaflet suyu ile yeşerip büyüyen benlik, Halik'in sıfatlarını, Allah'ın isimlerini fehmetmek için, anlamak için bir vahidi kıyastır. Ölçü birimidir. Çünkü insanlar görmedikleri şeyleri kıyas ve temsillerle bilirler. Mesela bir adam Cenab-ı Hakk'ın kudretini anlamak için bir taksimat yapar. Buradan buraya benim kudretimdedir. Bundan o yana da onun kudretindedir diye vehmi olmadığı halde varsayılan bir çizgi çizmekle meseleyi anlar. Sonra gerçek olmayan hattı bozar, hepsini de hepsini de ona teslim eder. Evet, insan zahir mali, malikiyetiyle, yani görünürdeki sahiplenmesi ile Halikinin hakiki malikiyetini fehmeder. Yani Allah'ın kainattaki sahip ve hakimiyetini anlar. Ve ben bu haneye sahip olduğum gibi Allah da şu kainata maliktir der, sahiptir der. Ve ben bu haneye sahip olduğum gibi Allah da şu kainata maliktir der, sahiptir der. Ve cüz'i ilmiyle onun ilmini fehmeder, anlar ve kendi sanatçığıyla o Sani Zülcelal'in ibdai sanatını anlar, benzersiz sanatını anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim, öyle de şu dünya hanesini de birisi yapmış ve tanzim etmiştir der. Ve hakeza misalleri çoğaltabiliriz.
Binaenaleyh, bundan dolayı insan o firavunluk davasından vazgeçmekle mülkü malikine, sahibine teslim etsin. Emanete hıyanet etmesin. Eğer hıyanetle bir zerreyi nefsine isnat ederse Allah'ın mülkünü esbab-ı camideye, cansız ve ruhsuz sebeplere taksim etmiş olacaktır. Hülasa, ey fahre meftun, övünmeye düşkün, şöhrete müptela, şöhrete bağımlı, methe düşkün, hodbinlikte bihemta, bencillikte, bencillikte eşi benzeri olmayan sersem nefsim. Eğer binler meyve veren bir incirin menşei kaynağı olan küçücük bir çekirdeği ve yüz salkım ona takılan üzümün, üzümün siyah kurucuk çubuğu bütün o meyveleri ve o salkımları kendi hünerleri olduğu ve onlardan istifade edenler o çubuğa, o çekirdeğe, çekirdeğe medih ve övgü, hürmet etmek lazım olduğu hak bir dava ise, senin dahi sana yüklenen nimetler için övünmeye, gurura belki hakkın vardır. Halbuki sen daima zemme müstahaksın. Kötülenmeye, kötülü, kötülü, kötülenmeye layıksın. Zira o çekirdek ve o çubuk gibi değilsin. Senin bir cüz-i ihtiyarın, cüz-i iraden bulunmakla o nimetlerin kıymetlerini fahrin ile tenkis ediyorsun. Övünmen ile eksiltiyorsun. Gururunla tahrip ediyorsun ve küfranınla, nankörlüğün ile iptal ediyorsun ve temellük ile gasp ediyorsun. Zorla sahipleniyorsun. Senin vazifen gururlanmak ve övünmek değil, şükürdür. Sana layık olan şöhret değil, şöhret değil, tevazudur. Hacalettir, utançlıktır. Senin hakkın medih değil, övgü değil, istiğfardır, nedamettir, pişmanlıktır. Senin kemalin, mükemmelliğin hodbinlik değil, bencillik değil, hüdabinliktir. Allah'ı tanımaktır. İşte sen ey mağrur nefsim, üzüm ağacına benzersin. Gururlanma. Salkımları o ağaç kendi takmamış, başkası onları ona takmıştır.
Evet, üzümün salkımları kuru çubuğunda aranmaz. Üzümün salkımları kuru çubuğunda aranmaz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.